Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Nereden başlayacağımı bilmediğim bir maç izledik her anlamda.
Biz ne izledik diyorsunuz değil mi?
Atılan gol, sayılmayan gol, verilen kartlar, verilmeyen kartlar, verilen penaltılar, penaltı mı değil miler? bir sıfır mağlubiyetten dönüş, Jesus'un ilk on bir tercihi, Alanyaspor'un oynadığı futbolun ne olduğu, konuş konuş bitmeyecek bir maç izledik. Zaten çok uzadı. doksan artı yirmi, yüz on, yüz on beş dakikalık bir maç izledik. Ben bir futbol sever olarak böyle adrenalinli maçları izlemeyi seviyorum. Keyif aldım mı aldım. Ama maçın içinde Fenerbahçeli taraftarların inanılmaz üzüldüğü, maçı izlerken ister istemez şu an lider olan Galatasaray taraftarların da kırmızı kart var mı yok mu, gol mü değil mi diye inanılmaz bir adrenalin yaşadığı. Tabii ki ligin üçüncü sırasındaki Beşiktaş'ın da ister istemez puan kaybı olacak mı olmayacağı mı herkesi ilgilendiren yüz on yüz on beş dakikalık adrenalinle dolu bir maç. Bir, Valencia. Alex'ten sonra rekor kırdı. Toplamda yirmi dokuz gol Fenerbahçe tarihine geçti bir sezonda. Valencia en kritik maçta. Cuma akşamı Galatasaray yenildi. Bütün Fenerbahçe taraftarlar Sevilla'ya yelenmesini unuttu. Bu maçı bekliyorlardı. En kritik maçta iki gol attı. İki tane belki net pozisyona girdi, kaçırdı. Dakika doksan ikide geldi, defansını yaptı. Sahada lider benim dedi. Rekoru da kırdı. Eğer olur da sezon sonu Fenerbahçe şampiyon olursa Alex'in yanına heykeli diksinler. Çünkü uzun yıllar bir şampiyonluk yok. Alex'in rekorunu kıran bir oyuncudan bahsediyoruz. En kritik maçta iki gol atıyor. Defansif görevini de yapıyor. O penaltıları atmak kolay değil. Kimlerine göre penaltı golleri basit, öyle kolay değil. O sakinlikle penaltıları atıyor. Var mı yok muları penaltıları sonra değerlendireceğiz izlerken. Bence Alex'in yanına heykel yola çıktı. Sezon sonu tabii şampiyonluk olursa, bana kalsa olmasa da konulacak bir performans gösterdi.
Dikilmesi gerekiyor.
Bir kere rekor kırdı yani. Değil mi? Yabancı oyuncu olarak. Emre Mor ikinci yarı oyuna girdi. Denedi denedi olmadı. Ölçtü, biçti, santim santim işledi. Böyle yaptı. Haftanın golü Aboubakar mı benim gol mü tartışın dedi. Öyle bir gol attı. Böyle bir şey yok. Bu deplasmanda da iki bir sıkıntı olabilirdi. Ama bildiğimiz Alanyaspor ofansını görseydik iki biri riske de atmadı. Emre Mor'un güzel golüyle üç bir kazandı. üç puandan çok fazlasını kazandı Fenerbahçe. Ligde tutundu. Şimdi ara var.
Yorgunluk belli. Bazı oyuncuların sakatlanmasından, bazı oyuncuların performans düşüklüğünden. Bu ara Fenerbahçe iyi gelecek ama sonrasında öyle bir takımı ağırlayacak ki içeride Beşiktaş son dönemlerde formda, bu futbol o maçta yetmez. Ama her maçın hikayesi farklı. Lige renk geldi. Fenerbahçe'nin şu an bir maçı eksik. Puan farkı altı. Değil mi? Lige renk geldi. Jesus hocamıza gelince devre arası yaptığı değişikliklerle kendi kurduğu ilk on biri beğenmediğini zaten gösterdi. Hani ben benim burada eleştirmeme gerek yok. Gördüğü kırmızı kart haklı. Öyle protesto edersen her teknik direktörü hakem atıyor. Hakeme gelince
Bunu olumlu bir görüyor musun? Olumlu derken kırmızı kartı olumlu görmek olmaz ama takıma bir avantaj sağladı mı burada Jesus?
Ateşledi.
bazen bazen kulübeden iyi göremezsin.
Ateşledi mi yani?
Tribüne çıkıp yukarıdan izlemek daha iyidir. Takımı ateşledi deriz. Sonuçta o tribüne çıktıktan <laughs> sonra goller geldi, galip geldi. Ama Jesus biliyorsun son dönemlerde zaten sahanın içinde formda değildi. Sahanın içindeki açıklamalarla ki çok bence sert açıklamalar. Hani normalde o açıklamalara da ceza verilir yani. Belki onu bile bile de bugün o agresifliğini gösterdi, onu bilemem. Yapılan açıklamalar sert. Çünkü Fenerbahçe'yi de işin içine katarak bu ligde maçlar sahanın içinde kazanılmıyor dedi yani. Hani bu ağır bir açıklama. Ve bunu diyen kişi sezonun ilk yarısında Türkiye Ligi'nde futbolun kalitesinin iyi olduğundan bahseden, değil mi? Hakemlerle ilgili hiçbir mazeret üretmeyen ki haklı haksız kırmızı kartlar on kişi kaldı Fenerbahçe. Sadece sahanın içinden bahseden bir Jesus söyledi bunu. Neden böyle evrildi oraları bilemem. Hocamız bilir.
Bunu şöyle yorumlayanlar da var. Hatay ve Gaziantep maçlarının işte altı puan verilmesi, playoff olması, hani bu şekilde saha içerisi değil, saha dışında.
Hocam, hocam onu yorumlamasın. Zaten iki maçtan altı puan aldı ilk yarıdaki. Antep deplasmanı, içeride Hatay maçından altı puan aldı yani.
Hı hı. Bir şey değişmeyecek diyorsunuz zaten.
Jesus'lu Fenerbahçe. Tabii orada Beşiktaş daha çok o konuyla ilgili mücadele verdi ki haklılık tarafı vardır yoktur.
Evet.
İstişare edilmeden verilmiş bir karardır. Kabul edenler olur, olmayanlar olur. Ama o konular kapandı. Mesela playoff konusu da kapandı.
Bence ikinci yarıda oyuna giren oyuncularla birlikte ritmin yükselmesiyle birlikte Fenerbahçeli oyuncular karakter ortaya koyup hakemi de yendiler. Hakemi de yendiler. Yani gerçek anlamda Jesus'un belki oyuna e, dokunuşları ya da oyuncu değişikliklerine evet diyebiliyoruz ama bence çıldırması biraz gecikti.
Daha önce mi atılabilirdi, atılmalıydı mı diyorsun?
Daha önce yani ben bence ya atılmadı derken bence o reaksiyonları çok daha önce vermesi gerekiyor.
Ya atılmalıydı şu anlamda soruyorum. Evet. Bazen
Yani sahanın içerisindeki futbolcular da aynı şekilde bana göre soyunma odasına yapılan konuşmayı büyük bir ihtimalle şöyle demişlerdi. Biz artık bir karakter ortaya koymak zorundayız ve hakemi de yenmek zorundayız.
Yani bu hakem biz orta sahaya geçtiğimiz zaman dahi belli ki bize çalmayacak. O zaman biz hakemi de yeneceğiz. Ve bunu da yaptılar. İkinci yarıdaki oyunla beraber, ikinci yarıdaki tempo, yükselen tempoyla, o hareketlilikle beraber bunu yaptılar. Onun için yani burada e, ikinci yarıdaki özellikle e, oyuna giren oyuncuların katkısıyla birlikte Fenerbahçe haklı bir galibiyet aldı. Ha bunu ilk yarı yapsaydı çok daha önce yapabilirdi. Çok daha farklı oynayabilirdi. Ama dediğim gibi yani oyuncu seçimlerinde çok fazla eleştirilecek bir Jesus var. Ya bu akşam için bu var açıkçası.
Yani şu şeyi açmanızı isteyeceğim hocam.
Ne?
<clears throat> Ben sizin dediğinizi anladım.
Zaman çok.
Bazen teknik adamlar özellikle e, bu tür maçlarda takımları gerideyken, çok ihtiyaç varken bir reaksiyon göstermedikleri zaman <clears throat> kenardan ba- hakem kararları ne olabilir?
Hakem kararlarına ya da oyun temposu.
Bu, bu oyun temposu ama bugün hakem kararları tepki anlamında, e, takımı da ateşlemek anlamında atılıyorlar veyahut da itirazları yükseltiyorlar.
Dokunuşları bir sıfır, bir sıfır mağlup durumdayken dahi siz bu kadar tecrübeli bir teknik direktörken yirminci dakikada da bunu yapabilirsiniz. yirminci dakikada oyuncu performanslarını zaten bu oyuncular bana ne verebilir görürsünüz. Yani biz şimdi şunu demiyoruz ki yani e, Messi var, Ronaldo var, işte onların oyundan çıkamaz. Çünkü ne yapacakları belli değil. Ama senin oyuncuların belli. Çünkü senin performansı, yani o oyuncuların performansları ortada. Bundan önceki haftalarda ortaya koymuş oldukları e, performanslar da ortada. E, size bir katkı sağlayamazlar. Eğer siz çift santrafor oynuyorsanız o zaman kenardaki oyuncularınız çok hızlı oyuncular olmak zorunda.